Bir şey fark ettiniz mi? <laughs> Saçlarımı kestim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben şu anda yemek yapıyorum. Ne pişiriyorum derseniz taze fasulye, pilav, bir de çorba. Maalesef bugün hazır çorba yapıyorum. Aceleye geldi. Çok acıktım. Kahvaltı yapmadım. Yok, yaptım gerçi kahvaltı da. Ama çok erken yaptım. Bugün günlerden pazartesi arkadaşlar. Bugün sabah spora gittim. Bir haftadan sonra spora gittim. Çünkü Alya'nın kreşi kapalıydı, tatildi. Bugün sabah kreşe bıraktığım gibi direkt spora gittim. 2 saat bir antrenman yaptım. Geldim, duşumu aldım, karnımı doyurdum ve başka bir şey de yapmadım. Zaten görüyorsunuz taşınma esnasındayım. Ama daha devam konuşmadan bir kahve yapmam lazım.
Ondan sonra Ali'yi kreşten aldım. Annemgile geçtik. Annemgilin orada bir oyuncakçı varmış. Orada kapatıyormuş temelli. Ali'nin da okul çantasının ihtiyacı var. Arkadaşının, daha doğrusu aslında arkadaşının doğum günü var yarın. Yarın doğum günü davetliyiz ve hediye bakmaya gittik. Şimdi hediye bıraktık. Başka bir şeye yöneldik. Yani okul çantasına yöneldik. Ondan sonra biz orada çanta bakarken kadın bize işte anlattı hani neler, çantanın fonksiyonları nasıldır bilmem ne falan fistan. O arada öyle bir şiddetli yağmur yağdı ki anlatamam size. Neyse ben çantayı kenara koydum. Tam emin olamadım çünkü belki internette böyle başka yer daha ucuza bulurum diye düşüncesiyle. Ondan sonra oradan tabii mecbur çıktık. Annemgilin oraya park etmiştim. Bir 5 dakikalık bir hemen yolumuz vardı. Suyumuz çıktı Alya'lan. Alya'lan suyumuz çıktı araba birine kadar. Sonra neyse geldik. Bu tarafa doğru bizim diğer köyde bir oyuncakçı var. Oraya girecektik. Arabayı park ettim. Gerçi o köyden öbür köye, hani bir köye giriyorum bir köyden çıkıyorum. Yani yağmur duruyor başlıyor, duruyor başlıyor falan. Neyse arabayı park ettiğim zaman kesilmişti. Oyuncakçıya girdik. Arkadaşının hediyesini aldık. Çıktık. Yine yağmur yakalandık. Arabaya kadar suyumuz çıktı gene. Sonra <laughs> eve geldik. Ali şimdi dışarı çıkmak istiyordu. Ve gök gürüldüyor. Yani inanılmaz şekilde bugün yağmurdan kaçıyoruz ya. Şaka gibi, biz nereye yağmur oraya, biz nereye yağmur oraya. Öyle derken eve geldik işte. Yemek yapayım dedim. Akşam yine iş var. İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten. Yarın da zaten kısa bir yarınki planımı anlatayım size. Yarın salı günlerden Ali sabahtan kreşe gidecek. Ben spora gideceğim. Öğleden sonra logopedisi var. Öğleden sonra logopedi var. Ondan sonracıma onu çıktıktan sonra burada bir indoor Spielplatz var. Indoor oyun alanı var. Oraya götüreceğim Alya'yı. Çünkü arkadaşım doğum günü partisi orada. Bir saniye. Neyin içine su koyacağım şaşırdım şu anda. Bunu bir karıştırayım. Fazla fasulyem yoksa burada. Bir yandan çorba. Böyle bir saniye kızlar. Elim ayağım karıştı. Hah. Çorba taşıyorum bu arada.
<clears throat> Ama salçasını sanki az koymuşum gibi. Nerede kaldık? Logopediye götüreceğim. Saat 3'e kadar. 3'ten çıktığımız gibi Indoor oyun alanına gideceğiz. Çünkü doğum günü orada kutlanacak. Sonra saat 4, 3.30 4'e doğru geri gelmem lazım. Çünkü yeni evdeki mutfağı biliyorsunuz yeni yaptırıyorum. Çünkü içinde oturan bayan giderken götürüyor mutfağını. Mutfağı ölçmeye adamlar gelecek profesyonel. Bir saat, 1,5 saat belki sürer diye düşünüyorum. Ondan sonra oradan çıktığım gibi tekrar geri de gideceğim oyun alanına. İndoş Murat'ı Ali'ye almaya. 7'ye kadar oradayız. Ondan sonra eve geldik. Ali'ye yatırdım, işe gittim derken gün bitti. Gün bitti. Gün bitti. Öyle yani. Ben de full ama full şeye geçiyor. Hello kızlar. Bugün günlerden çarşamba. Türk marketine gittim. Bir de New York'a uğradım. Size kısa bir aldıklarımı göstermek istiyorum. Bir de Zeeman'a girdim, evet. <laughs> Aslında pek de bir şey almadım. Genel şeyler. Şöyle zeytin aldım. Şu küçük boyutta. Bize uzun ve uzun süre gidiyor bu. Biber aldım. Aa, bir tanesi burası çürükmüş. Sonra çay aldım. Çayımız kalmamış. Şöyle Ali'ye Haribo aldım. Marshmallow çok seviyor. Fatih de Tutku'yu çok seviyor. Ondan sonra iki paket çekirdek aldım. Şöyle tuzlu. Ben kabak çekirdeği çok seviyorum. Fazla tüketmiyorum ama az yiyorum canım çektiği zaman. Pastırma. Ali'me iki tane şöyle salam. Sosis salam. Mini salamiymiş. Kreş çantasından güzel oluyor. Seviyor böyle. Koyuyorum. Ondan sonra şuna mısırdı sanırım bu.
Evet. Bu mısıra bayılıyorum. Allah'ım. Bağımlılık yapan insanda. Başladığın zaman bırakamıyorsun. Sonra böyle Fatih'ime gene zeytin aldım. Fatih yeşil zeytin çok seviyor. Ama böyle iri yarı olanları daha çok seviyor. Onlar zaten Türkiye'de var galiba. Eşek zeytini mi diyor. Çünkü bu kadar büyüklükte olduğu için. Sonra iki tane böyle karpuz çilek aldım. Annem çok seviyor böyle. Fark ettiniz mi? Aliyem seviyor, Fatih seviyor. Aliyem seviyor, Fatih seviyor. Sonra şöyle bir bıçak aldım. Ben uzun zaman önce bir tane bıçak almıştım. Bakın bir arkadaşlar şimdi. Victorinox şeymiş. Schwedisch miydi? Schweden markası inanılmaz güzel. O zamanlarda gerçekten ben bunu uzun zaman önce aldım ve 2,99 vermiştim bu bıçağı. Ondan sonra ama gerçekten inanılmaz kesiyor. Şöyle yapınca zaman gerçekten kesiyor parmağınızı. Sonra gittim hadi bunu Edeka'dan almıştım. Dedim gideyim bir tane daha alayım. Bakın şurada şeyi başlamış. Şurada markası yazıyor. Schweden'e geliyormuş ve iki tane bıçak şu anda 15 euro. Ama inanılmaz güzel kesiyor. Buna benzer bir günde şeyden aldım. Türk bakkaldan aldım. Evi 99'a. Umarım iyidir. Bu da öbür diğeri gibi. Ondan sonra devam edelim. Bir paket sosis, yine bir Haribo. Türk bakkalına gidince bol bol alıyorum. Çünkü biliyorsunuz sadece orada helal var. Yani tamam Katjes'in markaları da güzel oluyor ama hep aynı şeker olduğu için sıkılıyor. Şöyle bir de Pommes aldım. Çünkü geçen Kaufland'da bulamamıştım. Şimdi Türk marketim bu kadardı. Bunu Zeeman'dan aldım. Şöyle. Nasıl açılıyor? Hey, ha, hı? Hı? Bu. Ha, bu şekildeymiş. Şöyle 3 tane şeyi var. Böyle pikniğe falan gidiyoruz veya da bahçeye giderken şöyle içine bir şeyler koymak için çok pratik diye düşündüm. Ya da ne bileyim parka gittiğim zaman çocuğun cipsini, çikolatasını, şekerini koyarım diye böyle bir kutu aldım, box aldım. 1,99'a. İnanılmaz güzel. Sonra Aliyama Zeeman'dan ışık böyle yapsam daha iyi mi? Peki yaklaştım size. Hı. Sonra Aliyem'e çorap aldım. Aliyem çok inanılmaz çok böyle her gün çorap kirletiyor. Bir de böyle bir tişört. Havalar gerçi fazla ısınmadı ama şurası çok hoşuma tatlış. Şurası çok hoşuma gitti şu detaylar. Rengi de çok inanılmaz. Gerçi burada şu anda belli olmuyor ama böyle fıstık yeşili bir tadı var. Biliyor musunuz ne yapayım? Sonra gene hepsi siyah da almışım iyi. Ondan sonra Niyako'dan aslında bir şey alacaktım. Sonra beğenemedim gibi. Sonra Niyako'dan kısa bir altlığımı göstereyim çünkü telefonumun şeyi kalmamış. Şöyle bir body aldım. Şöyle mavi 3.99'a. Sonra böyle bir top aldım. Buna da 3.99 vermişim. Tatlış bir rengi var. Şöyle de normal iki tane. Bir tane gri. Bir tane bunun siyahını aldım. Bu da 5.99'muş. Böyle spor için iyi oluyor. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, sabah çok erkenden kalktım. 6'da uyandım. Aslında erken kalkmadım. Her zaman kalktığım saattir. Ama sadece işim fazla olduğu için yani kalkıp da yarım saat keyif yapamadım. Yani o var sadece. Bugün işte mutfağdan sipariş edeceğimiz için bugün sadece ölçmeye geldiler. Ondan sonra prodüksiyona geçecek. Onu ölçmeye geldiler sabah. Onu ölçtürdüm, sonra işte Türk bakkala falan geçtim. İnanılmaz başım ağrıyor. Bugün Ala'nın da sporu var. Onu spora götüreceğim. Evet arkadaşlar, hazırlandım. Kocacığımın karnını doyurdum, hazırlandım. Ali de arkadaşında. <clears throat> Ay sesim kesildi. Ya öyle bir yağmur yağıyor ki arabaya kendime şap diye atıverdim. Şöyle bir tane Giotto var. Bir tane Merci var. Bir de bir tane çiçek alacağım. Ama yağmurda nasıl aşağı ineceğim, atacağım kendimi, onun hiç fikrim yok. Aa, telefonumu ne yaptım şimdi 2 dakikada? Sizde bu sorun var mı? Koyduğum telefonu nereye koydum hatırlamıyorum. Kız demin telefon elimdeydi ya. Kamera çekiyorum ya. Şaka gibiyim ya. Şaka gibiyim. Gerçekten telefonumu aradım. Haydi hadi bismillahirrahmanirrahim gidelim bakalım. Bugün arkadaşımı davetliyiz. Biraz nargile keyfi yapacağız orada kız kıza. Hadi süß.
Was ist das?
Bizim Körbchen, bizim şeyde var ya. Efendim. Neredesin? Warte, wir brauchen so einen Wäschekorb. Alsak ya 10 Euro'ymuş. Bir şey değil o da. İşte ist das 2? 10 Euro. Ist doch cool.
Oder 27 Euro istiyor. 10 euro istiyor.
Wo ist die? Ach, da hinten. <laughs> Ali ya.
Alalım bir tane.
Ne kadar 100 euroya düşmüş.
Guck mal.
Hı hı.
Kann das runter und hochgehen?
Şöyle masa kendinize bağlayabilirsiniz Donat.
Kann das runter und hochgehen?
Mhm.
Hä?
Şunlar 150 euroymuş. Güzel aslında.
Hast du Angst, was passiert?
Böyle.
Aber nicht so ganz vorne.
Hı. Günlerden pazartesi. Şu an pizza yapıyorum. Daha doğrusu akşam yemeği. Ve uzun zamandan beri YouTube video çekmiyorum. Çünkü o motivasyonu bulamıyorum. Açık söylemek gerekiyorsa bayağı bir zor dönemden geçiyoruz. Hiç kolay değil. Yani aksilikler üst üste geliyor. Eşimin yanında kuvvetli, güçlü olmaya çalışıyorum. Ama ciğerim, içim parçalanıyor. Elimden gelmiyor çünkü hiçbir şey. Yalnız kalınca da oturup ağlıyorum. Onun haberi olmasın diye. Çünkü onun beni bu şekilde görüp de gücünü, kuvvetini kaybetmesini, moralini kaybetmesini istemiyorum. Gerçekten çok zaman, hani zor zamanlar içerisine girdik. Bilmiyorduk böyle olacağını. Umarım bir an önce atlatmaya çalışırız, atlatırız da. Yani kafam o kadar karışık ki anlatamam size. Yani yeni bir yola çıkarken, her şeyi böyle güzel hayal ederken, planlarken Allah'ın da Sizin düşündüğünüz gibi düşünmüyor bazı şeyleri. Yani öyle olmamasını istiyor. Sonuç demek ki bir nedeni vardır büyük ihtimal. İsyan etmiyorum. Sorgulamıyorum da. Sadece böyle olduğunu düşünüyorum. Yani her gün yeni bir şans veriyorum. Hiç kafa yoramıyorum ama uzun zamandan beri, bir haftadan beri çok uykusuzum. Aşırı derecede mide rahatsızlığı çekiyorum. Baş ağrısı çekiyorum. Bunu dışarı yansıtmıyorum. Yansıtmak istemiyorum. Kimseyi üzmek istemiyorum. Çünkü sonuçta herkesin derdi, kederi kendine büyüktür. Tabii ki ben kuvvetli, güçlü görünmeye çalıştığım sürece çevremdeki insanlar <laughs> tabii ki de onları ilgilendirmiyor hiçbir şey de hani her şeyin yolunda gittiğini veya de ne kadar çok mutlu olduğumu, nasıl ne kadar huzurlu olduğumu falan şey yapıyor zannediyorlar ama ben hani şöyle bir şey vardır yani dıştan gülersiniz, içten de ağlarsınız ya. Ben de aynı bu hesap çünkü kuvvetli olmam gerekiyor. Eşim için kuvvetli olmam gerekiyor. En çok da evladım için kuvvetli olmam gerekiyor. Yani bir şeylerin farkına varmamasını istiyorum. Anlamamasını istiyorum. Çünkü üzülecek. Şimdi daha çok küçük. Mecbur değil bunlara bilmeye. Bu sorumluluğu taşımaya, öğrenmeye hiç zorunda değil. Onun için benim için inanılmaz şekilde zor oluyor. Ama dediğim gibi her şeyin hayırlısı. Allah'ım Rabbim inşallah devamını güzel eder. Bir an önce bize yol verir, yoldaş verir, sabır verir, güç kuvvet verir. Ne diyelim? Hiçbir zaman istediğimiz gibi her şeyin gideceği bir şey yoktur yani. Ama bir yandan da YouTube'a karşı bu kadar isteksiz olmam da artık gerçekten ve gerçekten çevreden destek almıyorum. Yani görmüyorum, yemin billah olsun ki görmüyorum arkadaşlar. Yani şu ki şöyle diyeyim. Toplasanız belki o tanıdığım insanlar arasında iki kişi. İki kişi. Başka kimseye görmüyorum. Üzülüyorum yani. Sonuçta ben burada YouTube yapıyorsam, burada ben size hayatımı gösterirsem, yaptığım şeyleri anlatıyorsam, gösteriyorsam karşına almıyorum zaten. Almıyorum. Yani her şeyin bir bedeli vardı ve onu ödemeden karşına alamazsınız. Ben de o hesap. Yani hiçbir şey almıyorum.
Sadece yani sizin bir like atmanız, bir abone olmanız, bir güzel yorum yazmanız, bunların hepsi bedava. Gerçekten <laughs> bedava. Sadece tık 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 oradan like atıyorsunuz oturduğunuz yerde. Ben de mutlu oluyorum. Bu kadar. Hiçbir şey yok yani. Kimseye hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ne para veriyorsunuz, ne şey yapıyorsunuz. Sadece biraz destek ve mutluluk veriyorsunuz. Ben şuna inanıyorum. Bir insanı mutlu ettiğin zaman kesinlikle kesinlikle geri alacağından çok eminim yani. Bir insana bir kere yardım edersin. O kadar bütçen olur. Allah sana bin katını yardım eder. Öyle arkadaşlar. <clears throat> Onun için bu video çok değişik bir video olacak. Pek nasıl diyeyim, içerikli değil. Ama gene de bir buradayım. <laughs> Yaşıyorum demek istedim size. Onun için bu videoyu burada kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyecektim. Çok şey var düşünürken söyleyeyim mi söylemeyeyim mi biraz tereddütte kaldım. Ama demeyeceğim. Dediğim gibi Allah'a emanet olun. Sevdiklerinizle güzel zaman geçirin. Her şeyin değerini bilin. Bugün varız, yarın yokuz. İnşallah bir diğer videoda görüşmek üzere.